Kayıtlara bakabilirsiniz efendim. Sizinle sonra konuşuruz. Eğer yardımıma ihtiyaç duyarsanız çağırmanız yeterli. Teşekkür ederim.
1982 yılına ait doğum kayıtlarını görmek istiyoruz.
Tabii. Hastanın ismini söyler misiniz?
Bayan Iravati Şekar.
Üzgünüm efendim. Maalesef kayıtlarda bu isimde bir hasta görünmüyor.
Ama bu nasıl olabilir? Buraya daha önce de geldim ve kayıtlara kendim baktım. O gün burada bir başkası vardı. Sanırım ismi Ramiş'ti. Evet, ismi Ramiş'ti. Lütfen onu çağırır mısınız?
Kendisi bugün burada değil efendim.
Ama ben çok iyi hatırlıyorum. Her şeyi kendi gözümle gördüm. Acaba kayıt defterini verir misiniz?
Ne?
Kayıt defterini. Sayfa numarasına bile bakmıştım Shiv. Sanırım 176. sayfaydı. Ama 176. sayfa yok Shiv. O sayfa eksik. Şuraya bak Shiv.
Kayıt defterindeki o sayfa çıkartılmış.
Bu nedir? Kayıt defterindeki sayfa eksik.
Böyle şeyler bazen olur hanımefendi. Biri yanlış giriş yaptığında sayfa koparılır ve yerine yeni sayfa açılır. Yanlış giriş yapıldığı için o sayfa çıkarılmış olmalı.
Anandi, onunla tartışmamızın bir faydası yok. Gidip hastanenin yöneticisiyle konuşalım.
Bu mümkün değil efendim. Benim iznim olmadan hiç kimse o kayıt odasına giremez. Birilerinin gelip kafasına göre bir sayfayı yırtıp alması imkansız. Hatırlıyorsunuzdur Bayan Şeker. Buraya en son geldiğinizde kayıtlara bakmak istediğinizi söylemiştiniz. Bunun için ön büroda bir talep formu doldurdunuz, öyle değil mi? Ben de kayıtlara göz atabilmeniz için o kağıda imzamı atıp size verdim. Ayrıca kayıt odasındaki görevli de kayıt odasına girenlerin isimlerini bir deftere kaydeder. Siz de bakın. Sizden sonra bu deftere göre kayıtlara göz atmak için gelen herhangi biri olmamış, dışarıdan gelen biri de. İzin almadan kayıtlara hiç kimse bakamaz. Normal personel dışında izinsiz kimse giremez. Kayıt defterine yazılan bilgiler eğer yanlış yazılmışsa bitişiğindeki boş sayfaya geçer, doğru bilgileri gireriz efendim.
Tamam. Sanırım bize yardımcı olamayacaksınız.
Bay Şekar, yeni bir kayıt olsaydı size yardımcı olabilirdim. Ama 30 yıl öncesinin kaydı. Yani kim neden o sayfayı yırtıp alsın ki? Bir neden bulmakta zorlanıyorum.
Anlıyorum. Şimdi anlamaya başladım. Neyse. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İyi günler. 1982 yılının doğum kayıtlarına bakmak istiyoruz.
Hastanın ismini söyleyin lütfen.
Bayan Erevati Şekar.
Ama bu sayfa kayıp Shiv.
Birinin o sayfayı oradan yırtıp aldığı ortada. Bu da senin gayet haklı olduğunu gösteriyor Anandi. Annem benim öz annem değil yani. Sanırım biri kim olduğumu öğrenmemi istemiyor. Anandi, umarım hislerimi anlayabiliyorsundur. İsmim, kimliğim, ailem hiçbir zaman bana ait değillermiş. Ben bu kişi değilim.
Shiv ben...
Gerçekte kim olduğumu öğrenmem gerekiyor Anandi. Ailemin kim olduğunu, ben sağ olup olmadıklarını öğrenmeliyim. Bunu bilmeliyim.
Bir yere mi gideceksin Shiv?
Ofise.
Bence şimdi ofise gitmemelisin Shiv. Çalışacak durumda değilsin. Lütfen eve gel ve biraz dinlen artık. Belki biraz rahatlarsın ha?
Rahatlamak mı? Evde kalırsam kafamın içindeki düşüncelerden kurtulamam. Ofise gidip biraz kafamı dağıtmam daha iyi olur Anandi.
Anup'un maaşını aldım. Orduda şehit olanların dul eşleri için verilen maaşı her ay düzenli olarak alacağım.
Minu?
Merhaba Anandi. <laughs> Tam zamanında geldin. Biz de yemek yiyecektik.
Bir yere mi gittin? Bize söylemedin.
Sana söylemeyi unuttum. Shiv bugün Anandi'yi uzun bir yolculuğa çıkardı. Bu arada nereye gittiniz canım?
Aslında anne...
Yemek hazır mı? Karnım çok acıktı.
Baba, ben sanmıştım ki...
Oraya gitmedi. Hayır. Hadi olanları Anandi'ye de anlat.
Önemli bir şey değil canım. Toplantım iptal edildi. Yarı yoldan dönmek zorunda kaldım. Hadi otur yemek yiyelim.
Babam Udaipur'a mı gitmişti? Yoksa bugün gördüğüm o muydu? Durgadevi Hastanesi'nde gördüğüm adam. Alo?
Alo Anandi, Shiv'i buldun mu?
Onu şimdi buldum anne. Sen aradığında onun yanına gitmek üzereydim. Ama anne, sen bunu nereden bildin?
Aslında Shiv'in özel kalemi aradı.
Özür dilerim anne. Bir bahane bulmak zorundaydım. Aksi takdirde hepiniz boş yere endişelenecektiniz.
Tamam, üzülme kızım. Ama Shiv'e ne oldu? Neden göl kenarında oturuyor?
Eve döndüğümüzde her şeyi anlatırım anne. Önce Shiv'le konuşayım.
Tamam. Shiv'in özel kalemini arayayım. Uzun zamandır ikinize birden ulaşmaya çalışıyor.
Tamam. Shiv.
Ama sen neden bu kadar üzgünsün canım? Kendini toparlamalısın artık.
Ofise gidiyordum. Birden aklıma burası geldi. Ben de buraya geldim. Peki sen neden buradasın?
Aslında seni aramaya çıkmıştım. Sonra yalnız kalmak istediğin zamanlar buraya geldiğini anımsadım. İşte bu göl kenarına.
Ama bugün buraya geldiğim halde o düşüncelerden kurtulamadım.
Hayır, bu mümkün değil Shiv. Kafanda cevaplanmamış pek çok soru var. Ama lütfen endişe etme artık. Gerçek anne babanı bir şekilde bulacağız. Buna inanıyorum ben.
Annemin de babamın da bu gerçeği bildiklerinden eminim. Ama bu gerçeği neden bana söylemediler? Beni ne sanıyorlar? Hala olgunlaşmamış bir çocuk mu? Bu gerçeği bana 18 yaşıma girdiğim gün söylemeliydiler zaten. O zaman kabul etmem daha kolay olurdu. Ama şimdi, bu yaşta, bu gerçeği kabul etmek çok zor Anandi. Ama şimdi anlıyorum. Neden öksüzler yurdundaki görevlilerin öyle dediklerini. Bir çocuğa doğru zaman geldiğinde gerçeği söylenmesi gerekiyor. Bunun benim başıma geldiğine inanamıyorum. Ailem dediğim insanların meğer benimle kan bağları yokmuş.
Kendini toparla Shiv. Şu anda her zamankinden güçlü olmalısın. Bir insanın hayatında bundan daha kötü bir şey olamayacağını çok iyi biliyorum. Ama inan bana canım, bu zor günler gelip geçecek, inanıyorum. Shiv, yanındayım ben, bunu birlikte aşacağız. Shiv, lütfen bir an önce kendini toparla. Sen benim gücüm ve cesaretimsin. Senin bu şekilde sarsıldığını görmek beni perişan ediyor. Bu duruma dayanamıyorum artık. Sen başkalarına yol gösteren birisin. Başkalarına doğru yolu gösteren biri bu kadar güçsüz olamaz Shiv. Hadi artık eve dönmemiz gerek. Herkes senin için çok endişelenmiştir.
Oraya gitmemin doğru olduğundan emin değilim.
Lütfen artık bu şekilde konuşma. Orası senin evin. Orası hayatının bir parçası.
Kendini ailenden bu şekilde ayıramazsın. Böyle yaparak sadece kendini değil Shiv, aileni de gerçekten çok incitmiş olursun.
Hangi aile? Ben o ailenin bir parçası değilim.
Ama sen bu gerçeği şimdi öğrendin Shiv. Asıl gerçekse başka. Onlar onca zaman sana anne ve babalık yaptı. Seni bu ailenin büyük oğlu olarak gördüler. Sana sonsuz saygıları var.
Ben ailenin en büyük oğluyum. Ama Şeker ailesinde doğmadım Anandi.
Acaba Anandi bizi sakinleştirmek için mi öyle dedi?
Hayır Alok, Anandi bize yalan söylemez. Shiv'in orada olduğunu söyledi. Onun yanına geldim dedi.
Kaymakamlıktaki işini bırakıp neden oraya gittiğini anlamış değilim. Üstelik kimseye söylemeden mi? Telefonlarıma bile cevap vermedi. Umarım başı belada falan değildir.
Neden bu kadar gerginsin? Shiv akıllı çocuktur. Ayrıca
Akıllı olsaydı sence bunu yapar mıydı?
bunun bir nedeni olmalı. Yoksa Shiv asla bu kadar düşüncesiz olmaz.
Ayrıca Anandi şu an onun yanında. Bir sorun varsa Anandi halleder.
Shiv, iyi misin oğlum? Kaymakamlıkta değildin madem, en azından nereye gideceğini söyleyebilirdin. Hepimiz çok endişelendik. Kaymakamlıktaki herkes, onlar da çok endişelendi.
Sen iyi misin? Kimseye bir şey söylemeden ofisten ayrılıp başka bir yere gitmişsin. Eğer bir sorun varsa bizimle paylaşabilirsin evlat.
Oğlu olmadığımı annem biliyor mu acaba? Yoksa o da mı bilmiyor? Benim için endişe ettiğini söylemesi, yüzündeki ifade endişelendiğini söylüyor gibi. Annemin de bundan haberi yok gibi. Ama tersi de olabilir. Gerçeği gizlemek için endişeli gibi görünebilir tabii. Babam da mı? Aynısını yapıyor yani.
Shiv, ne oldu? Neden sessizsin? Seninle konuşuyoruz.
Gerçek kimliğimi öğrenmem gerek. Kim olduğumu bilmeliyim. Kimim ve kimin oğluyum ben? Bunu bulmak zorundayım. Anne, ben bir şey söyleyeceğim.
Hadi söyle. Ne söylemek istiyorsun?
Aslında ben...
Hadi söyle oğlum. Ne söylemek istiyorsun? Hadi. Hadi söylesene oğlum.
Aslında anne, Shiv ofisteki bir meseleden dolayı çok gergin. O bugün çok zor bir karar almak zorunda kaldı. Ve bu yüzden de yalnız kalmak istedi.
Madem durum buydu bize söyleyebilirdin. Belki sana yardımcı olabilirdik. Değil mi baba?
Evet. Dinle canım. Shiv çok yorgun gibi. Biraz dinlensin, tamam mı? Bunları sonra konuşabiliriz. Öyle değil mi? Anandi kızım, hadi. Shiv'i odanıza götür.
Evet büyük baba.
Kesariya Balamu avo.